Da soruyu koyabilir miyim, tartışma sorusu?
Hocam teşekkürler. Ee, Sayın Valimize, Büyükşehir Belediye Başkanımıza, Yönlendirme Komitesi üyelerimize, tüm katılımcılara da saygılarımı sunuyorum. Ee, umarım toplam...
Aykut Bey'i ben daha önce akademik çalışmalarından tanıyorum bu arada.
Sağ olun hocam, teşekkür ediyorum.
Full disclosure.
<laughs> Tabii Adana'daki dönüşüm bin dokuz yüz seksenlerle başlıyor Sayın Hocam. Yani dünyadaki belki konjonktüre, e, Türkiye'deki değişime çok da ayak uyduramamış bir şehrimiz. Potansiyeli çok yüksek. Ancak e, sizlerin de analizlerinde e, iki tane şehir öne çıkıyordu. En fazla gap'in olduğu şehirler dediğimiz potansiyeli yüksek fakat potansiyelin çok altındaki şehir Samsun ve Adana şehirleri. Bu anlamda bu toplantının da bence e, önemi daha da artırıyor. E, Adana nasıl dünya konjonktürüne ayak uyduramamış? bin dokuz yüz seksenlerden sonra tabii e, sektörlerin önemi de değişiyor. Hizmetler sektörü çok ön plana çıkıyor. E, tarım sanayinin göreceli önemi azalırken Adana'da çok fazla da e, doğru yöne ya da e, doğru sektöre evrilemiyor. E, kamu yatırımlarından aldığı pay, özel sektörün yatırımları, e, mevcut teşvik politikası gibi birçok unsur Adana'nın gerek Türkiye ekonomisindeki payının gerekse İslam'daki payının azalmasına neden oluyor. Adana bir zamanlar işte bin dokuz yüz seksende tarımın çok önemli olduğu dönemlerde, e, ekonomideki payının da yüksek olduğu yıllarda net göç alan bir ilken sektörlerdeki değişiklik, dediğim gibi hizmetler sektörünün biraz daha ön plana çıkması sonucunda son yıllarda net göç veren bir il haline geliyor. Son yıllarda baktığımız zaman Adana yaklaşık yıllık bazda elli bin göç alırken altmış bin göç verir hale geldi. Tabii göçün niteliği de değişmeye başlıyor. Kalifiye ya da nitelikli göç verirken niteliksiz göç alıyor. Adana'daki sosyoekonomik verilere de baktığımız zaman bin dokuz yüz seksenlerde o zaman Devlet İstatistik Enstitüsü'nün ya da D P T'nin çalışmalarında sadece iktisadi boyutta değil birçok sosyoekonomik boyutta Türkiye'nin ilk dört il arasında görüyoruz. Ancak sonraki yıllarda işte D P T, sonra D P T Kalkınma Bakanlığı oluyor. Kalkınma Bakanlığı, Ekonomi Bakanlığı oluyor ve bu bakanlıklarımızın da açıkladığı verilerde maalesef Adana önce onlarda, sonra yirmilerde, otuzlarda, sizlerin açıkladığı TEPAV'ın bir verisi vardı, insanın gelişmişlik endeksi. Çünkü biz artık kalkınmaya sadece iktisadi boyutuyla bakmıyoruz, çok daha boyutlu bakıyoruz. O boyutlarda da sizin de verinizde sağlık, ekonomi ve eğitimin baz aldığı veride yirmi yedinci çıkmıştı. En son yine Bilim Sanayi Teknoloji Bakanlığı'nın açıkladığı sosyoekonomik gelişmiş sıralamasında Adana'nın maalesef yeri yirmi yedinci. Yani Adana, Adana aslında yürümüş, çevredeki illerde koşmuş, görece olarak geride kalmış.
Ama Seyda ama Adana'ya da başka taraftan geliyorlar. Orta Anadolu'dan da geliyorlar. Yani bu yolla beraber yapılan bence artık tamamlanmış olan, tamamlanma aşamasına gelmiş olan otoyol aslında Adana için önümüzdeki dönemde son derece önemli hani kone bağlantı kanallarından biri olacak. Çünkü Orta Anadolu'dan da geliyorlar, Güneydoğu'dan da geliyorlar Adana'ya gördüğüm kadarıyla. İşte demek ki onu nasıl dönüştüreceğimize de odaklanmamız lazım. Bence öyle bir alanlar bulmamız lazım ki onlara karar vermemiz lazım.
Belki, belki de belki de bu toplantının en önemli aşaması olacak. Yani burada işbirliği ve koordinasyon içerisinde gerek iç paydaşlarımızla gerekse dış paydaşlarımızla buradaki ihtiyaç analizini yapıp Adana'nın önceliklerini belirleyip Adana'nın hangi yöne evrilmesine karar vermemiz gerekiyor Sayın Hocam.
Şimdi biz genel on beş dakikalık size bir tartışma ayırdık, işte zamanı ayırdık. Burada yazıyor, eğitim için gidiyorlar, sosyal nedenlerle gidiyorlar, daha yürünebilir, daha yaşanabilir bir şehir istiyorlar, belediye için diyorum.
Evet.
Yani belki belki Adana'nın o şoseyle e, güneyiyle kuzeyinin böyle birbirinden farklı olmasından şikayetçiler.
Evet.
İklim nedeniyle olabilir. Adana'da iş kurma olanakları sınırlı olduğu için olabilir. İş olanakları kısıtlı olduğu için olabilir çalışma açısından düşündüğünüzde. Ücretler uygun olmadığı için olabilir. Başka bir şey olabilir. Şimdi benim sizden ricam, sizleri hemen alt, alt odalarımıza doğru atıyoruz hızlı bir şekilde. Orada bu konuları tartışıyorsunuz. Sonra geldiğinizde bunları oylayacağız. Bakalım, bakalım fikirler nasıl şekillenecek? Hadi başlayalım mı arkadaşlar? Başladık mı? Tamam.